Merhaba, Kasabanın Şerifi yine kasabasında. Biraz kasaba sitesinden bahsetmek istiyorum size buradan. Hava da çok güzel, keyifli. Kasabamız bizim bin sekiz yüz altmış dönüm arazi içerisinde kurulmuş bir site. Burada şu an bir, iki, üç, dört aktif yaşamda, beşinci etabımız da inşa halinde iki bin yirmi beşin son aylarına doğru teslim edilecek. Ee, doğal yapının içerisinde, yani ormanlar içerisinde orman arazisiyle hiçbir alakası olmayan bir yapılaşma var burada. bir artı birden altı artı bire kadar, yüz metrekare bahçeden de beş altı dönüm bahçeye kadar evler mevcut. Seçeneklerimiz, alternatiflerimiz sınırsız. Ee, birçok kat planında mülk seçeneğimiz var. Ee, aile yapımız ve, e, buradaki profil halk da son derece sakin, sindirmiş, huzur arayan, e, özel bir kitle burada mevcut. Aslında, e, kasabada şöyle adlandırılabilir. İstanbul'un prestijli siteleri içerisinde yer alan bir yer burası. Elit bir yaşam burada mevcut. Ee, bizim kabe-, kasabadaki trafik tabelalarında çok ilginç bazı tabelalar var. Benim her gün görmekten çok keyif aldığım. Ee, hız sınırı tabelalarımızın yanı sıra kaplumbağa çıkabilir, karaca çıkabilir gibi doğal yaşamın içerisinde olduğumuz için. E, meslek hayatım içerisinde birkaç defa, e, sitenin içerisinde karacaya şahit oldum. İnanılmaz, anlatılmaz yaşanır bir manzaraydı benim için. Dimağımdan asla silemeyeceğim bir görüntüydü. Bu huzuru yakalamak için, bu huzuru yaşamak için, buradaki görsel şölene dahil olmak için aslında kasabayı bir ziyaret etmenizi gönülden arzularım. E, her türlü bilgi alabilmek için beni arayabilirsiniz. Kasabanın Şerifi işinin başında.